Arkadaşlar, herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız. Arkadaşlar sıfırdan bir tane hesap açtım. Ee, Harye diye. Ee, arkadaşlar üç yüz kupaya kadar kastım görevleri açmak için. Brawl Pass falan almadım. Tamamen hep kendim kastım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kutu açılımı yapacağız. Neden e, şey eee <laughs> unuttum ne diyeceğim. Neden ismim Harye diye soracaksınız arkadaşlar. Çünkü e, benim şimdi kuzenim var. Kuzenimin kuzeni e, adını Harye yapmış. İlk iki kişi adını Harye yapmış. İkisine de beş yüz kupada Leon çıkıyor. O yüzden ben de Harye yapayım dedim. Neyse çok uzatmaya gerek yok. İlk kutudan şöyle başlayalım. Bir şey çıkmadı. Bir kutu. Bir büyük kutu. Bir şey çıkmadı. Niye bir şey çıkmıyor lan? Rosa. Ama bak süper işte. Şuradan bir tane efsane ver. Beni bir şaşırt ya. Bir mega kutu. Hadi beş. Çok güzel süper. Harika. Biz burada gelmişiz. Alnımızın teriyle burada kutu kasıyoruz. Sen burada bize gelmişsin. beş yazdırıyorsun ya. Ayıp denen bir şey. Jackie. Jackie tamam, süper ender. Güzel. Yani fena değil. yüz altı bir şey çıkmadı. Arkadaşlar bu arada büyük kutudan nasıl karakter çıkacağını nasıl karakter çıkacağını bilmiyorsanız kırk altının alt kırk kırk altın verirse kırk altın ve kırkın altında bir altın sayısı verirse şey karakter veriyor arkadaşlar. Hadi bir mega altı güzel. Şimdi bakın arkadaşlar, size efsanevi çıkartma taktiği göstereceğim ve şey çıkacak. E, Süper Ender çıkacak. Hokus pokus abarra kadarra. Bakın ne dedim? <laughs> Bir kere de şu savaş kutularından bir şey var Supercell ya. Allah rızası için ya. elli iki altın bir, bir şey vermedi. Savaş kutusuna bir efsane. <laughs> Nerede?
Hadi bir efsanevi çıkacak bugün. İnanıyorum. Ya da yedi yazacak. yedi yazacak. Hadi internet yo hadi hadi. otuz üç, aha bir şey geliyor. Ne geliyor? Colette! Colette! Abi Colette çıktı. Çok iyi Supercell. Beni şaşırttın valla. Arkadaşlar şu anda videoda olmasam var ya öyle bir çığlık atardım ki. yetmiş dört yok olmadı. Bir mega kutu. Yok o bir büyük kutuydu doğru. Hadi bir şey çıktı. altı. Yine bir şey geliyor. Bakın şimdi. Efsanevi, e, şimdi bir taktik yapacağım. Efsanevi çıkacak diyorsunuz. Sonra da süper ender çıkıyor. Bakın. Hokus pokus abarro kodorro. Nasıl da anlamadım. Lan balım yok mu benim? Lan hay ya. Lan ben bir süper enderim. Bir enderim daha var. Öyle bir şey var ya. Evsizim. Evsizim. Ben kaça kadar kastım acaba ya? kırk altı. Bayağı da varmış. Bir savaş kutusundan daha vermez ki oğlum. Kromatik şey falan. Ha, vere vere destansı verir. O da rüyamda. Hadi bir şey verir misin? Altı! Altı. Hokus pokus aborro kodorro. Ne çıktı? El Primo. Puh. Ama abi ya. Şu adam gibi bir karakter vereceğim mi Supercell? Gerçi verdi, o da bir başka da. Hadi son mega. Son mega. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Ya, hokus pokus aborro kodorro. Bakmadım şu anda. Kesin yedi yazdım. Ne çıktı? Ha. Ya ama o altı karakter çıkardık. Güzel. Colette çıktı ama be. Öf öf öf. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim mi yoksa ee, şeyle neydi adı ya? Arkadaşlar adı neydi ya? He, Colette'ye bir el atalım mı? Bence atalım. Aynen atalım. Atalım diyorsanız atalım. Atmayalım diyorsanız atmayalım. Arkadaşlar yorumlara e, daha bir, bir sürü oyun oynayacağız arkadaşlar. Sizlerle beraber bir ton oyun oynayacağız. Yorumlara hangi oyunları oynamamızı istediğinizi yazın. Beraber sizinle beraber oynayacağız arkadaşlar. İsterseniz P U B G Mobile oynarız, P U B G Lite oynarız, Free Fire oynarız, Minecraft oynarız. Siz yeter ki isteyin.
Yalnız altında üç bindi gitti üzerine ya. Neyse arkadaşlar, bu videoda kolye çıkardık. En azından iyiydi. Bir yer atalım bari. Bir saniye. Arkadaşlar bu arada şurada hani şey vardı ya, destansı rozet. kırk elmasım vardı, destansı rozeti aldım. Bakın ne çıktı. Bakın arkadaşlar bu çıktı. Çok güzel değil mi? <laughs> Evet, şimdi şuradan hemen bir tek hesaplaşma atalım. Videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu sevdiyseniz mutlaka like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Colette'le oynamayalı uzun zaman olmuş. Bu arada arkadaşlar tek bu hesapta değil, başka hesaplarda da kutu açılımı yapacağım sizlerle beraber. Bir dahaki e, kutu açılımının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu sizden hmm, üç like bekliyorum. Ya abi biz iki seviyeyle de oynanmıyor ki bir de. Gerçi benim seviyem de pek fazla değil ama beş seviye. <laughs> Arkadaşlar beş seviye dediğim şey ana hesabımda. Ne oluyor? Puh. İşte bu T V bu. Ne oluyor? Ya robot ama bak bir dur. Ya sen de öldürme bak, geberteceğim seni. Ne oluyor lan? Lan ben geberdim lan. Oğlum gide gide robotun kucağına gittim ya. Böyle iş mi var ya? Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Dediğim gibi bir dahaki video, bir daha kutu açılımı videosunun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya tam tamına üç like istiyorum. Bu arada arkadaşlar benim ana hesabımda bir tane kulüp var. Ona da katılırsanız sevinirim. Ve I D'mizi, I D'mizi de ekleyin. Bir saniye ana hesabıma geçiyorum hemen. Evet arkadaşlar, şimdi ana hesabımdayız. Bugün hiç girmedim çünkü e, görev yapacağım diye o hesapta canım çıktı var ya. Hiç bu hesaplara girmiyorum ne zamandır. Ne zamandır dediğime bakmayın arkadaşlar. <laughs> Dünden beri. <laughs> Hani çok da kostüm gelmiş ya. Bir tanesini alamıyorum ama. Beş kuruşum yok. <laughs> Sonsuz Kral. Aa, bu benim takım arkadaşıma gelmiş, hatırlıyorum. Spike, Spike aman boş ver. Arkadaşlar size bakın burada e, benim kulübüm var. İstiyor, istiyorsan gel diye. Arkadaşlar buna katılabiliyor, katılabilirsiniz istiyorsanız. Adı üstünde istiyorsan gel yani. Kulüp etiketi burada arkadaşlar. Kulüp etiketi görüyorsunuz, şu anda parmağımla oynatıyorum arkadaşlar. Kulüp etiketini oradan yapabilirsiniz. Bir de I D'm. I D'imden I D'mi de hemen şuradan ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, bir de arkadaşlar benim Laskopat adında bir tane arkadaşım var. Daha doğrusu kuzenim. Onu da eklerseniz arkadaş sevinirim. Bakın bu I D'si burada. Onu da eklerseniz çok mutlu olurum. Bu bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki e, bir duyduğunuz gibi bir dahaki e, videolarda sizinle başka oyunlarda çekeceğiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.